Bir fonksiyonun tersi f fonksiyonu a'dan b'ye, y eşittir fx fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyon olmak üzere y eşittir fx fonksiyonunun tersi yani f eksi bir b'den a'ya ve x eşittir f eksi bir y şeklinde gösterilir. Yani bir fonksiyonun tersi olması için kesinlikle birebir örten bir fonksiyon olması gerekir. Ayrıca f fonksiyonun tersinin tersi de yine f fonksiyonun kendisini verir. Soru dört. Uygun şartlara tanımlı yukarıdaki fonksiyonların terslerini bulalım. Fx yerine y yazıyorum. Y eşittir x artı bir bölü beş yapıyorum. Buradan x'i çekeceğim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. beş y x artı bir. biri diğer tarafa atarsam x olarak elde ederim. X yerine y, y yerine x yazıyorum şimdi de. beş x eksi bir eşittir y. İşte bu y f eksi bir x olarak elde edilir. Yani şu f fonksiyonunun tersi şu fonksiyon olarak bulunmuş olur. Benzer düşünceyle diğer fonksiyonu da fx yerine y yazıyorum. Y eşittir iki, üç x eksi bir, iki x artı dört. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki x y dört y eşittir üç x eksi bir. Yine x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. O halde x'leri bir tarafa topluyorum. üç x sağda kalsın. iki x y de sağa gelsin. Eksi bir sol tarafa kalsın. Şimdi sağ tarafı x parantezine alıyorum. üç artı iki y. Burada da dört y artı bir. Buradan da dört y artı bir bıraktım. üç artı iki y'yi diğer tarafa atarsam x'i yalnız bırakmış olurum. Burada yine x'lerle y'leri yer değiştirirsem dört x artı bir, üç artı iki x eşittir y olarak elde ederim. Yine f eksi bir x elde etmiş olurum. O halde şu fonksiyonun tersi bu şekilde elde edilmiş olur.